Evet, bugün e, M R C Mercan Holding'den, F C Lime'dan Ahmet Bey ve Sami Bey ile birlikteyiz. Maç hakkında genel olarak düşüncelerinizi alabilir miyim?
Önce kaptana vereyim. O şey yapsın.
Teşekkür ederim. E, maç e, bayağı bir hem biraz sert geçti, biraz e, gürültü oldu ama e, Sami Kaptan ve e, biz takımımızı iyi idare ettik. E, iyi mücadele ettik. Tabii ki de her sene olan bir turnuva. Birbirimizi kırmaya gerek yok. Görüştüğümüz sürekli arkadaşlarımız maç içerisinde oluyor bazen. E, biz kendilerini tebrik ederiz. E, ayaklarına sağlık. E, kendi takımımı tebrik ediyorum. Çeyrek finale kadar mücadele ettik, yenildik. E, buradan bir vesileyle de hem önce kendi annemin e, sonra da tüm annelerin anneler gününü kutluyorum. Sami Kaptan'a veriyorum, tebrik ediyorum tekrardan sözü.
Eyvallah, teşekkür ederim. Ben Sami, M R C Mercan Holding kaptanıyım. E, takımının kaptanıyım. E, F C Lam'ı tebrik ediyorum. Bizden daha çok pozisyona girdiler. E, kalecimiz yeri geldi, başarılı oldu. Yeri geldi, onlar kaçırdılar. Biraz da bizden daha diriydiler. Ama e, sonunda beraberliği yakalayıp önce penaltılarda da galibiyete gitmesini bildik. Kalecimiz Beytullah'a çok teşekkür ediyorum. E, bu galibiyeti de Anneler Günü vesilesiyle bizim takımdaki herkesin e, annesine, önce kendi annem olmak üzere armağan ediyorum diyeyim.